Merhaba. Bugün Amerika'nın muhteşem doğal oluşumlarından biri olan Antilop Kanyonu'na dalmak için hazır mısınız? Bu eşsiz kanyon, Amerika'nın güneybatısında yer alır ve Navajo Rezervasyonu'nda bulunur. Rüzgar ve suyun yıllar içinde oluşturduğu bu olağanüstü manzara, ziyaretçilerine görsel bir şölen sunuyor. Anıtsal bir kumtaşı heykelini andıran kanyon, erozyon etkisiyle alt kanyon ve üst kanyon olarak adlandırılan iki ayrı bölüme ayrılmış. Kanyona Antilop ismi verilmesinin nedeni ise, Avrupalıların Amerika'yı keşfinden önce bölgede antilopların yaşamış olması. Yukarı Antilop Kanyonu'nun Navajo dilindeki adı suyun kayaların arasından geçtiği yer anlamına gelen bir. Aşağı Antilop Kanyonu'nun adı ise Hazdistas yani sarmal kaya kemerleri. Antilop Kanyonu, Navajo kumtaşının erozyona uğramasıyla oluşmuş, bu temel olarak sel baskınlarından ve ikincil olarak da diğer hava olaylarından kaynaklanmış. Yağmur suyu, özellikle muson mevsimi boyunca yarık kanyon bölümlerinin üzerindeki geniş havzaya girmiş, dar geçitlerdeki kumu ve diğer maddeleri toplayarak zaman içinde kanyonun karakteristik şeklini ve koridorlarını oluşturmuş. Antilop Kanyonu'nun duvarları nehir yatağının 36 metre yukarısına tırmanıyor ve bu da onu kızıl tonlarda adeta sarmal bir kumtaşı katedrali haline getiriyor. Kanyonda su baskınları ise günümüzde de devam ediyor. Öyle ki 30 Ekim 2006'da 36 saat süren bir sel meydana geldi ve park yöneticileri 5 ay boyunca Alt Antilop Kanyonu'nu kapatmak zorunda kaldı. Antilop Kanyonu, gezginler ve fotoğrafçılar tarafından oldukça rağbet gören bir doğal oluşum. Aynı zamanda Navajo halkı için de bir gelir kaynağı. Ancak kanyonlar sadece rehberli turlar ile ziyaret edilebiliyor, bağımsız olarak ziyaret gerçekleştirmek mümkün değil. Bunun sebebi ise muson mevsimi boyunca yağan yağmurların hızlı bir şekilde kanyonda baskına yol açabilmesi. Gün ışığının zirveye ulaştığı günlerde sadece fotoğraf çekiminin yapılacağı özel turlar için rezervasyon yapmak da mümkün. Bu özel turlarda ortalama 6 fotoğrafçıdan oluşan küçük gruplar oluşturuluyor ve seyir turlarına katılan ziyaretçilere 2 saat süre tanınırken, fotoğraf turu katılımcılarına fazladan 1 saat ek süre veriliyor. Üst Antilop Kanyonu tırmanma gerektirmediği ve zemin seviyesinde olduğu için genellikle turistler tarafından daha çok ziyaret ediliyor. Ayrıca günün belirli saatlerinde yukarıdaki açıklıklardan aşağı doğru yayılan ışık hüzmeleri, geçitleri hoş bir şekilde aydınlatırken kayalardaki farklı renk katmanlarını görmeyi de kolaylaştırıyor. Bu da üst kanyonu fotoğraf çekmek için daha cazip bir hale getiriyor. Alt kanyon ise 5. şeklinde ve buraya ulaşmak için çok sayıda merdiven tırmanmak ve dar geçitlerden geçmek şart. Hatta bu nedenle çoğu alanda ayak izlerine bile rastlanmıyor. Aynı zamanda ziyaretçilerin yukarıda bulunan çatlaklardan kırılıp düşen kumlar konusunda da dikkatli olmaları gerekiyor.
Üst kanyonu ziyaret etmek için en uygun saatler 11 ve 14 arası. Çünkü bu saatlerde güneş en tepede oluyor ve parlak ışık hüzmeleri kanyonu aydınlatıyor. Alt kanyonu ziyaret etmek için en uygun saatler ise sabah 8 ve 11 arası. Sonuç olarak Antilop Kanyonu, doğanın eşsiz gücünü ve güzelliğini sergileyen bir harika. Ziyaretçiler burada doğanın muhteşem bir eseriyle buluşur ve zamanın bu büyüleyici yapıyı nasıl şekillendirdiğine tanık olurlar. Antilop Kanyonu, doğanın büyüleyici bir sanat eseri gibidir. Eşsiz dokusu, renkleri ve kültürel önemiyle ziyaretçilerine unutulmaz anlar yaşatır. Siz de doğanın bu büyüleyici oyununa şahit olmak için bu harika yeri listenize ekleyebilirsiniz. Antilop Kanyonu, doğanın eşsiz bir eseri olmasının yanı sıra, insanın içsel huzurunu bulabileceği manevi bir yolculuğa çıkma fırsatı sunar. Bu olağanüstü kanyon sadece gözlerimizi değil, ruhumuzu da besler. Eğer doğanın büyüsüne şahit olmak ve unutulmaz bir deneyim yaşamak istiyorsanız, Antilop Kanyonu'nun büyüsüne kapılabilirsiniz. Unutulmaz anlar ve doğanın muhteşemliği sizi bekliyor. Bugün Antilop Kanyonu'nun büyüleyici dünyasına kısa bir yolculuk yaptık. Doğanın bu görkemli güzelliği keşfedilmeyi bekliyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için, bir sonraki keşifte görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.